Bugün seksen yaşında gerçekten de iki aydan beri S R P yüksekliğiyle ve vajinal kanamayla, uterin kanamayla uğraşan bir teyzemizi opere ettik. S R P'si üç yüz elli idi. Gerçekten de düşük profilde bir sepsisi vardı. Sol adneksiyal kitlede bağırsakla ilişkili olduğunu düşündüğümüz bir tümöral depoziti ve apsesi mevcuttu. P C'sinde seröz karsinom vardı. S R P'sini düşüremedik. İnfeksiyon kliniklerinde yattı. Bugün laparotomi yaptık. Gerçekten de sol adneksiyal bölgede, e, tümör ve tümör apseleşmişti. T A H B S O yaptık. E, omentektomi yaptık. Bağırsak yüzeylerindeki tümörleri aldık. Tümör sıfır çıktık. E, şimdi S R P'sinin düşmesini ve o sepsis, düşük profilli sepsisinin geçmesini bekliyoruz. Dren koyup çıktık.